Ay, berbat bir şey bu.
Kes Ayten, sen domatesin iyisinden ne anlarsın?
Ay, çok komik ama.
Daha turfanda da ondan.
Yönetmen karakter rolü bu dedi. Bu ketçap filminin başrolü 5 domates içinde en irisi ona göre dedi. Ben dedim no problem yönetmenim. Bu rolle çıkış yapacağım dedim.
Biraz prova yapmak ister misin?
Domates aleminin kralıyım ama bu can çap ketçabın yoluna kurban.
Ama yine değiştirdin repliği. Bu ne biçim domates canım?
Delikanlı bir domates.
Efendim? Kim? Bir saniye. Baba. Recep! Baban telefonda. Çabuk.
Alo?
Recep.
Buyur baba.
Sabit otobüsten çıkmadı.
Çıkmadı mı? Allah Allah.
Kaçtı herhal gene. Teneşşürlere gelesice. Ben burada hasta hasta dükkana gidiyorum her gün. Her kişi alay geçiyor. İki oğlum var. İkisinden de fayda yok. Sağa mı düştü bu işler? Galip dayı diyorlar ya.
Yorulmasan dükkana enişten baksa.
Olur mu öyle şey? İki oğlu olan adam kızının kocasına dükkan teslim eder miymiş?
Peki baba. Kızma. Sabit abim gelmezse ben gelirim yanına. Üzülme. Hadi baba, annemgilin elinden öptüm.
Nasıl gidiyormuşsun babamın yanına? Okul?
Bırakırım. Fark etmez.
Dayağı yersin ha.
Ne yapayım abi? Babam yaşlı, hasta. Memlekette herkes alay geçiyormuş.
Koysun eniştemi dükkana. Zaten eniştem götürüyor dükkana. Babamın inadı yüzünden okul mu bırakılırmış?
Babamızdır, atamızdır. Karşı gelemem. Sana da kıyamam, ona da kıyamam. Bırakırım okulu. Hem karışma artık bana. Büyüdüm.
Yavaş. Yavaş. Heh, dur. Ah. Aman.
İyice coştu Zeliha, iyice coştu belim.
Ah.
Oh.
Ah ah. Çıkma dedim ama dinleyen kim? Dinleyen kim?
Tamam.
Dur.
Yavaş, yavaş.
Ay. Gayret et biraz.
Gayret, gayret ettikçe daha fena oluyor be.
Taşıyamıyorum. Of. La. Otur. Otur şuraya.
Yavaş, sen dur, sen dur. Ah Sabit ha, seni bir öldürseydim de öyle yollasaydım geri.
Dur. Koçlar. Pülüçler.
Oh.
Kimse yok mu? Az yardım edin.
Abo!
Recep sen ne arıyorsun kızların odasında?
Şey, ben domates. O domates. Çorbaya domates arıyordum. <laughs>
Ne domatesi?
Şey domatesi. Ha saksıda domates yetiştiriyoruz ya biz.
Ana, he mi kız? Bakayım mı?
Zeliha!
Aa, neyse neyse sonra bakarım.
Yok, çorba ateşteydi. Sen ona bak. Ben Vahit emmimi yukarı taşırım yenge.
Hadi.
Sen yukarı taşı, tamam.
Sen çık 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 çık. Dur. Dur yardım edeyim sana dur. Çıkar kolunu şimdi şuradan. Heh. Onu da çıkar.
Yavaş yavaş. Yavaş.
Geçmiş olsun Vahit amca.
Sağ ol. Allah çekil çekil. Ben kendim çıkarım. Çekil. Ah, Allah. Allah. Ah.
Sabit gel gel. Gel. Şşş.
Ah, Allah anam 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 anam. Ah. Zeliha! Yatağımı buraya ser. Daha fazla çıkamıyorum.
Dur dur geliyorum şimdi Vahit'im, dur bekle.
Dur olmaz. Recep.
Vahit emmi, sana çapkın fare taklidi yapayım mı? Acını unutursun. <laughs>
Git başımdan be. Ne faresiymiş. Ben canımla uğraşıyorum burada.
O zaman şaşkın fare taklidi yapayım bak. <laughs>
Saçma. Beli tutuk fare taklidi yap bakayım. Bir de şapşal fare taklidi yap bakayım.
Haydar. Gel de şu çorbayı karıştır biraz. Ha? Vahit emminin beli tutuldu. Az kaldı, neredeyse pişer bu. Gel. Gel. Bak iki taşım kaynat, ondan sonra da altını kapat, tamam mı?
Zeliha! Koş koş koş!
Geldim, geldim.
Zeliha! Koş koş! Sürpriz sürpriz!
Geldim, geldim.
Bak bana. Heh, heh, bu oğlan beni güldürürken benim kürt etti, sonra da düzeldi birden.
Aferin benim koçuma. Nasıl da kürtletmiş emmisinin belini. Ama sen gene de fazla dolanma.
Oh be.
Gel ben seni yatırayım, gel.
Heh.
Hadi.
Hadi. Heh.
Haydar geldi, ben çorbayı ona bıraktım ha.
Oh! Dünya varmış be! Oh!
Kızlardan birini yolla. Kostümü çıkaramıyorum.
Armağan bacı yardım istiyor.
Ay.
Heh, çorba pişti. Bütün gün hiçbir şey yemeden durdum. Hadi oturalım.
Şu tabağı kap da Asiye'nin odasına çık. Sabit abim burada.
Abo, o bugün sabah gitmemiş miydi? Yoksa bugün aslında dündür de mi ben bugün sanıyorum?
Yürü emmoğlu yürü.
Ay içinde kilo mu aldın ne?
Ay. Ay.
Çıkmıyor bu.
Fermuar takılmış.
Normal. Rolüme tam girdim de ondan.
Çek. Ay.
Abo, yanlış geldim herhalde galiba sanırsam.
İyi.
Çık, çık Haydar çık.
Aa, ne oldu Haydar, içeride hortlak mı var?
Yok, domates var.
Nerede?
Asiye'nin odasında.
Ha.
Hormonlu herhalde galiba sanırsam.
E bakayım o zaman. He? Tabii canım, bu hormonlu.
Çıkar.